Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Vahşi Anadolu kanalına konuk olarak yayındayız. Size Wolf Dog'lardan bahsetmek istiyorum. Bu benim dişi 6 aylık siyah Kanada kurdu ve Wolf Dog melezi. Çok özel bir kan. 6 aylık 62-63 santim 35 kilo şu an. Karakter olarak yani köpeklerden bayağı farklı. Köpeklerle arası çok iyi. Bekçiliği 10 numara. İnsanlarla, çocuklarla arası çok çok iyi. Köpek gibi anında tepki vermiyor. Yani bildiğin kurt hareketleri. Zaten kurt geni daha ağır basıyor. Bunun şu an kurt şeyi %85. Bekçilik yapıyor. Köpeklerle arası çok iyi. İnsanlarla arası çok iyi. Tehdit edilmediği sürece hiçbir sıkıntı, sorun olmaz. Yani kendinden gidip de saldırmaz. Eğitime çok yatkın. Reyna. Kızım. Size erkeği göstereyim. Alfa'mızı. Alfa. <clears throat> Oğlum. Gel Alfa. Bu da 6 aylık. 68 santim. Alfa'mız erkek. Aşağı açıklama kısmına link bırakıyorum. İzleyip beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Gel Alfa.